Şu an bu neymiş işte işte. adaylı olsun bu arkadaş bu sen ne bakıyorsun bu ne oğlum hani kumar yayın bu arkadaş şu anda kumar yayınları yapıyor ve kumar için sponsor oluyor. ben neredeyim <laughs> ben, bana mı diyorsun kanka ere'ye hakkında 420 420 al 420 bakalım Gerçekten konu ERA'ya geliyor. Chips'in yayını Aha. hakkında şöyle birkaç tane cevabı var. Onu da bir 25 şey. Ne düşünüyorsun? Ne düşünebilirim? Ne düşünebilirim? Ne düşüneyim yani? Hasino. Arkadaşlar bakın şimdi. Sistem çok basit. Eğer bu içerikler rahatsız olunuyorsa izlenmemesi lazım. Adam İngiltere vatandaşı mı? İngiltere vatandaşı. Kaç senedir orada yapıyor mu bunu? Yapıyor. İzleyicileri bunu şu an bak kaç izleniyor adam? 7000 izleniyor. Okeyse ne diyebiliriz bize? Niye la burada laf düşüyor ki? Diğer yayıncılara ya da herhangi birisine. Vallahi ERA'nın böyle samimiyetsiz bir açıklama yapacağını beklemezsin. Beni Samimiyetsiz fena... ne alaka ya? Ben şaşırdım. Ben de muhtemelen kırmamak üzere böyle bayağı bekleyerek düşünerek cevap veriyor. Ama bro, adaması, var diye. Bize ne izlesin, izlemesin onu lazım. Peki Yo diğerleri mesela şey hakkında öyle düşünüyorum. Neydi? Futbol yorumcusu var diye bir tane kasyon reklam yapmaya gitti. Ee, Batuhan Batu Karın, Batuhan, Batuhan. Onun hakkında da aynı şey düşünüyorum. Yeni zaten iyi mi? Ya aga. Sor bana ben sayayım. Abi, tek abi çok kasıyorsunuz. Bak arkadaşlar evet bak bu etik olarak Türkiye'de doğru değil tamam mı? Şimdi burada ben size milli piyangoya falan girersem burada çok karışır burası tamam. Herkes çok şey ya, ya şu an bütün futbol takımlarının ondan sonra birçok YouTube kanalının buralarında işte futbol takımları formalarında YouTube kanallarında hangi reklamlar dönüyor? Orada da var şu an aynı oyunlar. Onları da o zaman laf atın. Tamam hadi onları laf atmadın. Abi bak yapmanız gereken yemin ederim şu. Nerede? Bak kikin. Kikin şöyle bir şey var. Ha. Ah. Bu kadar. Ha. Ah. Zaten, bu zaten, de... zaten Zaten bu zaten bu zaten zaten. Bir dakika. <gülüyor> zaten bitirirsiniz. <laughs> zaten giremiyorsunuz. Zaten giremiyorsunuz. VPN olmadan giremiyorsunuz. Şu an da yasak. Porlo'ya da giremiyorsunuz amına koyayım. VPN VPN'le giriyorsunuz yani. Bir soracağım, Virchat ne alakalı? Ne bileyim kanka, onunla istemem vardır demek ki. Al bak Burada bunu VRChat kapat, bunu harika. da kapat, al. Twitter kapatmasınlar olur mu ya? Bir yere kapatma arada açıyorum. Beni. Şunu aç bari. He benim. al. <laughs> bu kadar ya. <laughs> Bununla nereden gireceğini de söyleyeyim. Kanka abi. Tabağaç, biz arada yapıyoruz. Ayarlar. Eee. Neredeydi? Eray bir şey vereceğim. Yok tercih şey. Bu yapma, kadar. Yapma, yapma. Şu aç lan. Biz havuzda yayın yaparken kategoriyi onu alıyoruz. Bu <gülüyor> kadar. <gülüyor> Vallahi bu kadar Sen ya. Seni izliyor Eray. Al ondan sonra bak giriyoruz. Kategoriler. Nerede mesela? Açılmıyor ki direkt yayın. Ya, yok anlasınlar yok da bir. Şu an gözükmez. Ha gözükmüyor mu? Sol altta, bak. bak. Sol alttaydı. Açıyorum. Yine ah burada. Ama. Ah. Ah. İşte bu ya. Bu kadar. Yani ne ya diyebiliriz adama şu an? Adam yapıyordu... Amına kodumun oğlu kapat bunu Allah belanı versin.'' Neyi değiştirecek? Yazıklar olsun dememizi falan mı ne, de, yani? ne değişecek yani? Ben Hayır orada bir de sen bunu desen ne bir değişecek? De, bir de ben orada da videoda da şunu söylüyorum. Diyorum ki ''Abi büyük konuşmayacaksın o zaman.'' ''Yapmayacağım demeyeceksin o zaman.'' Ben orada onu söylüyorum. ''Yapmayacağım.'' diyor ve yapıyor. Bence yanlış. Al yani onlar için daha ne diyebilirim bu adama? Önüne tutup yaptırmama gibi bir imkan yok. Gidin 35 ya, yaşındaki ya. adama İngiltere'ye gidip şey mi yapayım? eee sen bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl yapar? Bunu onu mu demem mi gerekiyor? Baba şöyle Abi, bak. Dostum. Şunlar bak şöyle videonun arkasına geçip bak dostum benim seninle sohbetim muhabbetim de var. Bak hangi niyetle yapmadı? Bak o niyetle yapmadığını düşünüyorum ama artık ona geliyor birazcık. Bence videonun tamamını izle tam rica ediyorum. Dostum dramadan geçiyor. Bunu sen de biliyorsun. Bak istemeyebilirsin. Yayıncılığın şeyi dramadan geçiyor. Geçmiyor amına koyayım. Yayıncılık böyle bir şey değil. Dostum dramadan geçiyor. Bunu sen de biliyorsun. Bak istemeyebilirsin. Ben yayınlarım drama istemiyorum anlayışla karşılıyor. Ama Aynı istemiyorsan şey. okuma, cevap verme, geç. Veriyorsan hak. Daha... Hayır adamlar benden cevap bekleme sebebi de dediğin gibi adamla yakın olmamın sebebi. Belki bir şey duymak istiyorlar benden. Ben de kendi kitleme açıklamamı yapıyorum. Valla Eray beni dramadan uzak tuttu yıllarca. Ben açık Allah ben Allah. Allah. Bence yanlış ama ben yorum yapmak istemiyorum. Baş ver. Kardeşim millet. Ya yorum yapmak istemiyorum deyip yorum yapıyor. Baba valla salın ya. Çok şeysiniz İçinizin, ya. İçinizin bir dakika bu kanalla senin fikrin uyuşmuyor diye senin yaptığın açıklama niye yanlış oluyor ki? Evet abi Sen ya. Sen öyle düşünüyor olabilirsin. O öyle düşünmeyebilir. Bu samimiyetsiz bir yorum oldu anlamına gelmiyor ki. Sen chips değil, başka bir kanal bunu yapsa yine aynı yorum yapacaksın. Abi, şu an yurt dışında yaşayan Minik de var, tamam mı? Bu gerizekalı yapsa bunu atıyorum. Ben bu adamı ee, 10 18 yaşında bir bireye ne diyebilirim yap bir şey yaptıktan sonra? Değilicek. Ne diyebilirim hmm, Minik? Hmm. Ne anlatabilirim? Hmm. Ben açık okay, söyleyeyim. Geçin. Açık söyleyeyim. Söyledim bazı şeyleri, bazı olayları. Bence de yapmaması lazım. Ama onun haricinde bu adam yapmak istedikten sonra ne yapabilir? Ne diyebilirim yani ben bu adama? Kendi sonuç olarak ya. bir birey değil mi? Annesi babası değilsin. Kendi ülkesinde Herkesin bir... Evet, bu arada şey konusuna katılıyorum bu arada. Evet izleyenler Türk. Abi eğer Türk izleyicilerimiz varsa da bundan rahatsız oluyorsa da ee, takip etmeyi bıraksın. Ya da buradaki seçeneği açsın izlemesin. Ya da VPN açıp izlemesin. Herhangi bir şekilde daha başka bir şey söyleyemem. Bu kadar. Yani onun haricinde onun haricinde benim kimseye ekstra olarak söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Bu kadar. Ay. Efendim. Chips şu an Çok kötü, çok evet, kötü. Kim Kime? Seni genel Seniliz diyor da şey diyor. <laughs> derdi olan Derdi olan bana, bana söylesin. Niye evet, gidip başkalarına evet şey Evet abi. Yani diyor. bak şeyi anlıyorum bu arada. Evet ben Mustafa abiyle yayın yaptım ettim. İnsanlar benden de bir şey bekliyor. Evet samimiyetimiz var. Okey. Ama yani e ee abi ne yapabiliriz? Yani o zaman mantık olarak Adama bu yaştan sonra 24 yaşındayım ben. 30 yaşındaki adama dediğim gibi tekrardan ben mi şey yapacağım adama? Yapma diyeceğim bunu. Kendi kitlesi bunu okeyse ise veya kendi kitlesine rahatsız olanlar da varsa izlemesin, kapatsın yayını, takipten çıksın. Bu kadar basit. Yani bunları sürekli olarak bir gündeme getirip böyle çok şeymiş gibi lanse edilmesi saçma. Boş muhabbet. Tabii yanlış olan evet. başkası için doğru olabilir ha, Evet yani, yani mesela belki aynı şeyi belki, belki izleyen değil. çok manya da var. Ne diyeyim ben şimdi adım? İzleyen adama da şey mi diyeceğim? İzleme mi diyeceğim aman koyayım o zaman? Bak ben ona da dediğim gibi şey yapmıyorum. İnsan her Türk bak hepimiz bir tüketiciyiz aslında gün sonunda. Ne izleyeceğimize kendimiz karar veriyoruz. Sen ne izlemek istiyorsan izleyebilirsin. Bitmiştir. Bazı şeyler senin için etik dışıysa mesela çok küfür etmemiz bizim sizin için sıkıntıysa bizi izlemeyeceksin o zaman. Bu tarz olaylar sıkıntıysa izlemeyeceksin o zaman. Takipten çıkacaksın, engelleyeceksin. Benim birçok engellediğim veya Gizlediğim içerik üretisi var çünkü kendilerinin içeriklerini görmek istemiyorum. Ama tüketicisi var. Ben bu adama laf atamam. Adam izleniyor sonuçta. Baksun yapabileceğin şey uyarmak daha ne yapacak? Ne yapabilirim. Çocuk ne Kapasını yapabilirim? Yani? Yapmadım mı diyecek bunu? Yani o yüzden kanka bırak da yani. kendi yani. açıklamamı bırak da ben ee, yapayım. E, ben öyle değişik yerleri çekmeye de çalışma videolarında. E, bir sonraki cevabım gerçekten iyi olmaz. Dediğim gibi seni tanıyorum, ediyorum. Mertcan olayında da sohbetin muhabbetim oldu aranızda yapmak için. Onun haricinde zaten herhangi bir şekilde bir dramaya girmem. Ee, bir problemim varsa da böyle bir yorum yapmaya gerek da seninle Twitter'da konuşabiliyorduk bana yazabilirdin o zaman. Bence bu açıklama doğru değil. Biz de seninle bunu konuşurduk. Teşekkürler. Yorum